Kırşehir Spor Salonu'nda Gençler En İyiler Masa Tenisi Türkiye Şampiyonası için yaklaşık kırk ilin üzerindeki masa tenisi sporcularımızı Ahili şehri Kırşehir'de bir defa daha ağırlıyoruz. Çok önemli, prestijli, masa tenisi camiası içinde çok önemli olan bu müsabakaların Kırşehir'de olması bizim için de çok kıymetli ve önemli. Bu anlamda e, bu müsabakaları burada e, oynamakla ilgili e, destekleri olan Bakanlığımıza, Genel Müdürlüğümüze, Federasyon Başkanlığımıza çok teşekkür ediyoruz. Tüm Kırşehirlileri de iki gün boyunca devam edecek bu önemli müsabakalara, organizasyonlara davet ediyoruz. Ee, ve burada aynı zamanda da Kırşehir'imizin de e, erkeklerde ve kızlarda olmak üzere sporcuları da var. İnşallah onların da başarılarını bekliyor olacağız. E, tüm halkımızı müsabakalara davet ediyoruz.
Ben Gazi Yıldırım, Kırşehir Masa Tenisi Federasyonu İl Temsilcisiyim. Ee, burada bulunan sporculara, antrenörlere, idarecilere, velilere e, katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum. İlimizde bugün çok güzel bir masa tenisi şöleni başladı. Bu şölen e, Türkiye Şampiyonası. Türkiye'nin en iyi gençleri şu anda ilimizde. E, bu müsabakalarla Türkiye'de e, masa tenisi oynayan e, liseli dediğimiz gençler, genç grubumuz burada yarışacak. E, yaklaşık yüz on bir erkek sporcumuz, yüz yirmi beş kız sporcumuz, velileri, antrenörleri, idarecileriyle birlikte altı yüzün üzerinde bir misafirimiz var. Kırşehir'de e, bulunmalarından dolayı, buradaki e, yarışmalara katılmalar, katılmalarından dolayı e, çok mutluyuz. Teşekkür ediyoruz onlara. E, bugün başlayacak eleme grubuyla yarın da e, finallerle sona erecek. İki günlük bir e, şölenimiz var.
E, bu şölende e, bizlere desteğini esirgemeyen e, Gençlik Spor İl Müdürümüze, Sayın Valimize ve Masa Tenisi Federasyonu Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Böyle güzel büyük bir turnuvayı ilimize e, verdiler, bizlere güvendiler. Bizler de onlara e, layık olmaya çalışarak turnuvayı en güzel bir şekilde organize ettik. İnşallah problemsiz bir şekilde e, misafirlerimizi e, ağırlayacağız. Ardından da evlerine sağ salim ulaşmaları için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Kırşehirli spor severlere de duyurumuz, e, bu kadar e, büyük kulüplerden gelen, Süper Lig'den gelen bir sürü oyuncularımız var. E, ikinci ligden, birinci ligden, e, üçüncü ligden gelen bir sürü sporcumuz var. Kısacası tüm liglerden sporcular var. O yüzden bu çok üst düzey organizasyonda katılabilirler, seyir, seyir halinde olabilirler, seyircimiz olabilirler. Kendilerini Kındam'da bulunan Kırşehir Kapalı Spor Salonu'na bekliyoruz. Tüm Kırşehirliler e, ücretsiz bir şekilde izleyebilirler bu yarışmaları. E, yine önümüzdeki yirmi beş Ekim'de çok büyük bir organizasyonumuz daha olacak. E, Hitit Bilgisayar biliyorsunuz ilimize elli yedi tane masa tenisi masası verdi. beş yüz yetmiş tane raket verdi. beş bin yedi yüz adet top verdi. Çok büyük bir e, kampanyayla antrenör eğitimi gerçekleştirdiler. Onlara da teşekkür ediyoruz ve kendilerini e, yirmi beş Ekim'de burada yine ağırlayacağız. Kırşehir'de bulunan e, okulların burada büyük bir turnuvası olacak ve e, Kırşehir'de dereceye giren okullar da e, yine İstanbul'da yapılacak olan Türkiye finallerine katılacaklar. Şimdiden de e, bu okullarımıza e, başarılar diliyorum. İnşallah o turnuvamızda güzel bir e, turnuva olur. Güzel maçlar gerçekleşir.
Gençler En İyiler Seçme Türkiye Şampiyonası burada. Liselerde Türkiye'nin en iyileri şu anda Kırşehir'de. Misafirlerimizi ağırlamaktan çok mutluyuz. Onlara hoş geldiniz diyorum. Hepsine başarılar diliyorum. Aynı zamanda Kırşehir'imize Gençler En İyiler Seçme Türkiye Şampiyonası'nı veren çok değerli hemşerimiz, evladımız Oktay Çemen'e, Türkiye Federasyon Başkanı'na çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bu organizeyi çok güzel bir şekilde yapan Gençlik Spor İl Müdürümüze, personeline teşekkür ediyorum. Salon amirimiz Gülseren Kılıç'a, masa tenisi antrenörümüz Gülşah Küçük'e, tekrar aşağıdaki salon amirimiz Fatih Çakır'a, şube müdürlerine, Onur Akdeniz'e, Katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum.